Aylin var mı bizim adamdan bir haber?
Adam kim ya? Çözdük bitti işte. Daha kim var ki?
Nazike'nin sapığını arıyoruz oğlum bir de. Bizim işimiz biter mi?
Abi birkaç kişi çıktı. Karakol ekibine de gönderdim, baktılar ama uymuyor Nazike ablanın verdiği eşkale. Daha tarayacağız bakalım.
Hay Allah'ım ya, gideceğim eve soracak yine.
Sen Nazike'yi bu kadar kafana takmazdın, hayırdır?
Ya mağdur şimdi kız. Fırçayı da basamıyorsun usta.
Gel usta gel.
Boş ver, boş ver. Gel sen gel. Gel. Bizi evlere bırakırsın sen. Ya bırak el alemin şeyini meyini. Sana ne ya?
Neyini lan? Neyini?
Sapı. Sapık, sapık, sapığını sapık.
Ha.
Hadi eyvallah Aylin.
Hadi Aylin.
Güle güle.
Hadi görüşürüz.
Boş ver sen.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Hanımefendi.
Ay! Bırak! Bırak dedim! Sapık!
Paranızın üstü.
Bırak!
Paranız.
Bırak!
Paranızın üstü efendim.
Yaklaşma! Gelme! Gelme dedim! Sapık! Sapık!
Abla ne yapıyorsunuz ya?
Abla ne yaptı adam sana? Aa! Aa! Yapmayın. Abla ne yaptı ya?
Yakarım hepinizi!
Ne yapıyorsun bayan, delirdin mi?
Ne yapıyorsun? Gelme üstüme!
Gözüm, gözüm.
Ay ne yapıyorsun? Ay! Aa! Ay gözüm! Ay gözüm! Ay!
Delirdi mi bu ya?
Gebertirim sizi. Mahvederim hepinizi. Nazike benim adım, Nazike. Anladın? Ay! Dokunma bana!
Hanımefendi, hanımefendi iyi misiniz?
Çek elini! Sapık!
Ay, bir şeyiniz var mı?
Rezil herif!
Ay!
Ay! Ay! Ay!
Gözüm, gözüm. Ne biçim kadın bu be?
Ne oluyor orada ya? Yaklaş bakayım şu kadına. Yavaş tabii.
Tabii abi.
Dur. İyi misiniz?
Size ne be? Size ne? Size ne? Sapıklar! Sapıklar! Size ne?
Hanımefendi ne yapıyorsun? Durun!
Hanımefendi yapmayın ya. Ne yapıyorsunuz?
Gelme!
Hanımefendi, bir saniye durun lütfen.
Gelme sapık! Gebertirim!
Hanımefendi,
Ya çekil.
Hanımefendi!
Yandı gözüm yandı ya.
Kadıköy Beyzade sokak yakını. 40 yaşlarında kumral bayan. Elinde biber gazı spreyi var. Yaklaşacak arkadaşların dikkatine. Bayan rahatsız. Tekrar ediyorum. Bayan psikolojik rahatsız arkadaşlar. İvedilikle intikal edelim.
Tanıdık geldi mi?
Kim usta?
Kim olacak lan Nazike? Hasta diyor, duymadın mı?
Değildir be abi. Biber gazı falan ne alaka?
Sür oğlum sen, sür sür çabuk biraz. 45-43'ten Kadıköy civarındaki tüm ekiplere. Şahsın son tespit edildiği nokta neresi? Alo! Hadi sene kardeşim.
Teyzenin nesi var ya?
Neredeyim ben?
Teyzeciğim hayırdır?
Ay! Teyze ne yapıyorsun? Bırakın beni! Gebertirim hepinizi! Pis sapıklar! Dokunmayın bana! Teyze diyor bir de! Anladınız mı? Dokunmayın bana!
Nazike!
Dur dur dur. Dur Nazike dur.
Sapıklar gidin buradan!
Dur anlat.
Defolun! Dokunmayın!
Dur sıkma beni.
Abla! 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 Özledin mi beni abla?